And Alessia.
Alessia.
One second.
Okay. Yes.
Hi, Federica.
Hi, Federica.
Hi, Federica and Alessia.
Hi, Federica. Hi, Alessia. I love you.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kerem Bürsin'den daha bir videonu sizlerle paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Kerem Bürsin hayranlarıyla beraber e, onların isimlerini söyleyerek onları çok sevdiğini söylüyor ve herkes bundan çok hayran kalmış. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'i gören hayranları, fanları buna çok sevinmiş oldu ve Kerem Bürsin'i e, öpücüklerle e, karşılamış oldular. E, İtalyalı fanları Kerem Bürsin'i gerçekten de çok seviyormuş ve çok güzel görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Ve ben de sizler için o mükemmel kareleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamı da var. Sakın kaçırmayın. Kerem Bürsin İtalyalı fanlarıyla beraber muhteşem anılarını paylaşmakta devam ediyor. Hoşça kalın.